I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks.
Babam isteyin mi?
Misteğine gidelim, evet.
Başla.
Çok gidemedim ben ama biraz gittim.
Başla.
Başlattım. Evet. Tekrar mücadeleye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öldük ama yıkılmadık. Tekrardan canlandırdılar bizi. Muhteşem üçlü Mistilli'ne gidiyor. Üçü iyice. Hemen şuradan bir şey. Beni öldürürsün. Gir içeri, gir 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 gir. Hakim abi.
Öldüm ben ya.
Kaç numarası? Üst katta mısın?
Öldüm ben.
Öldün mü?
Goodbye.
Gitme. Ne olur.
Evet arkadaşlar, ben devamında bu videomu izleyerek bitireceğim.
Tamam. Gel buraya, gel izle gel.
Geliyorum bir dakika. Bye.
Nereye gitsem ya?
Ece alanı bu arada.
He?
Öldürdüm.
Bir dakika dur. Şimdi Aras karşı binada.
Evet arkadaşlar, babacığımı izliyorum.
Dur bir dakika dur. Dur dur koş koş.
İşte bu kadar <laughs> pro oynayan var mı ya?
Burada mı Aras?
Baba ben öldürdüm onu. Bir tane daha.
Babam çok pratik değil mi arkadaşlar?
Üst kat. Alamadım lan.
Ne alacaksın?
3x. <laughs>
3x alamadım. Üst kata mı çıktın?
Üst kat, evet. Üst kattayım ben.
Baba bende kar 98 vardı, al.
Nereye gittin hemen ya? Aha.
Al kar 98, ben yalan atmıştım arkadaşlar. Baba M162 değil, değiştirmezsin yani.
AKM'yi
Ay iki kişi geliyor eve.
Allah belanı versin. Koş koş koş.
Baba sana güveniyorum. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Bekle beni.
Evet.
Babam
Allah belanı versin. Pusamadım da.
pusamadım.
Arkadan vurmasın lan Kamil beni. Buradalar mı Aras? Aa, Aras o evdeler mi?
Çatıda baba.
Ne? Çatıdalar mı? Dur bir dakika dur.
Ya ben çok seviyorum.
Mücadeleyi bırakmıyoruz. Daha 4 numara da ölmedi.
Aa bak beni orada öldürmemişler. Başka evdeler baba.
Beni kandırıyor ya.
Evet.
Bir dakika, ben buradan kaçmam lazım.
Kaç baba kaç, ben de alanı değiştireyim.
<laughs> Baba topukla.
Dur dur, bırak topu. Yallah bismillah topuklara. Yallah. Yallah babam yallah. Topu.
Ya bu asaleten.
Bu önemli. Bazen savaşta bak ne güzel kaçıyor.
Awesome.
Asım al, teşekkür etti bana.
Çok komik. Al.
<laughs> Abim kendi
Evet. Belki birinci olacağız gene. Gene birinci olabiliriz.
Ay, baba en son ne zaman olmuştu?
Aha.
Bizimkisi sıktı bizimkisi.
Bot bot. Bizimkisi aa, oraya gitmeyeyim lan. Şuradan bir yemek yiyeyim ben.
<laughs> Baba elma bu arada o.
Elma, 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 armut,
Ok değil.
Tamam.
kelma armut. Ne bulursam yiyeceğim. Evet, iyi gidiyoruz.
Ben çok öldüm ya.
4 numara iyi mi oynuyordu Aras? Bir takip etsene onu.
İyi oynuyor tabii ki de.
He?
Üstün başarılı.
Evet baksana adamın oynayışa bak.
Grunus'taymış lan o toplanma yeri. Üstün başarı mı adam?
Baba motosiklet kaskı takmışsın.
Az dur az dur.
Üstün başı derken boktan bakışı yapıyor.
Çantana da. <laughs> Babam tekrar ortaya çizdi arkadaşlar. Orada yatacak kusacak.
Aynen öyle yapacağım oğlum.
<laughs> Ay.
Şimdi evde yatacağım, orada bekleyeceğim.
<laughs> Ya aferin sana.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu kadar büyük alanda gelebilirler biraz.
Arkadaşlar babam çok produr. <laughs> Bu çok pratik oynuyor.
Dur. Dur babam.
Bir dakika.
<laughs> E-sporcu benim babam.
Ne yapıyorsun? Baba şey, kask ver alsana.
Babam zıplamaya çalışıyor.
Motosiklet. Ha?
<laughs> Oraya çıktı, ne yapıyoruz ya?
Bunu öğrettim ben.
Dur dur dur.
<laughs>
Dur.
Çatıya çıkmayı da öğrettim de.
Hayır hayır, çatıya çıkamam şu an. Kamil buradan gel.
Arkadaşlar babam benim <laughs> 6 aylık oyuncu.
Sus.
<laughs>
Şu an burada bekleyeceğim.
Bizden de iyi oynuyor.
Şu an bekleyeceğim buradan.
<laughs> Arkadaşlar videoya like atın.
Bir dakika dur. Oyun sence nerede? Oyun sence nerede?
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Aras nerede oyun sence şey oldu? Aa, ben iyi yerdeyim.
Bize para kazandırın.
İyi yerdeyim, ben sana söyleyeyim.
Evet tamam.
Evet arkadaşlar.
Dur. Dur Süleyman.
Dur bir dakika. Bizim 4 numara da birisine çatışıyor.
Bakayım. Bak bakayım. Beni burada vuramazlar değil mi? Hiç göremezler.
Evet babacığım, seni göremezler. Sen çünkü Victorious.
Buraya gelirken adam buraya çıkıyormuş.
Sema.
Ama şöyle durayım bir.
Adamın mermisine bak.
Beni buradan görür mü acaba kenardan ya? Şöyle yatayım bari. Yatsana ya. Ha.
Evet arkadaşlar, babam size abone oldunuz diye pusuyor.
Tamam. Tamam.
Vuruyorlar adamı lan.
Aa.
Ay gitti güle güle 4 numara.
<laughs>
Allah rahmetine kavuştu.
<laughs> Evet ya.
Ama ölmedi daha. Ölmedi 4 numara.
Bizim tabletten izliyor baba 24 numarayı.
Dur bir dakika dur. Aa enerji basıyor. Aferin.
Baba biz de basmaz mı?
Oo full bastı hem de. Sis bombayı da attı.
Baba.
Ne yapıyor? Bir dakika dur.
Hep pusacak mısın sen?
Dur.
Arkadan vurmasınlar diye adam uyanıklık yapıyor bak.
Aferin.
Adam bir şey biliyor lan. Nereden geldiğini biliyor demek ki.
Baba sıkılacaklar.
Bir dakika dur.
<laughs> Oyna artık, pusma.
Dur. Hayır dur bekle, yatıyorum buraya.
Evet babacığım, Barış Pıra'dan da güzel oynuyor.
Dur oğlum ya, tamam oğlum sus.
Ah.
Kaç kişi kaldı ona?
Ay adamı sıkıyorlar.
Evet.
Öldü mü?
Adam buradan
Tamam
O baba.
ama kaçacaktı.
dedim ya.
Aa yok bayıldılar.
Kurtarır mıyım lan?
Yine yalanlarım.
Aras kurtaramaz mıyım?
Kurtarma baba.
<laughs> Kurtarırsın.
Dur bir dakika dur.
Boş boş mermi harcattı lan adam.
Hadi baba.
Adam.
Babası git çağırmaya git adamı.
Hayır hayır çağırma gitmem. Ne?
Çağırmaya git bence.
Aa. Çağıracağım lan o adamı. Yürü lan. Çağırma bizim işimiz.
Evet babam o kadar iyi çağırma yapar mı?
20 saniye sonra kalınacakmış salak. Nasıl çağıracağım?
Hayır ya 20 saniye.
Sus tamam. Bilmediğin yere konuşma.
Nereden biliyorsun?
20 saniye sonra geldi.
Ya baba.
Ha.
Onlara ne bakıyorsun sen?
Tamam sus.
Bunlar ne bakıyorsun? Oyun ayarlıyor.
Bak. 20 saniye doldu o. Aa.
Bak çağrı kulesi kapalı.
Aferin benim babama.
Çağıracaktım yoksa adamı ya.
Baba şimdi sen birinci olmayı düşünecek misin?
Bir dakika. Birinci olur mu? Adam belki alanda kalır.
Evet.
Bir kişiyi öldürürüm. Bir kişi de alanda.
Bir ara babam öldürme bir ara babam.
Bak şu an sıfır leşle bile birinci olduğumu biliyorum ben.
Babacığım diyor ki nerede beleş oraya yerleş.
Az dur, az dur. Az dur. Birim geliyor. Yok. Ara sen o dürbünle baksana. Sen bakabiliyor musun sağa sola şimdi?
Hayır.
Oğlum bir yerlerde hep sıkıyorlar ama. Aa ben buradan görürüm. Onlar beni görür mü?
Göremez.
Dur bakayım. Kar 98 de boşuna aldık hep ya.
Ya baba sen çok prosun ya.
Let's go.
Let's go.
Aferin benim babama.
Let's go.
Ne diyor? Hadi gidelim.
Let's go.
Dur.
There's an ambush. Play it safe.
Ya Aras Süleyman yapma Aras. Boşu boşuna.
Ya ben Süleyman'ım. Abim Aras.
Aha. Ses geliyor dur. Biri geldi. Sus. Sus.
Ay hadi.
Sus. Sus.
Wait.
Çıkar mı sence buraya direkt?
Baba kar 98'de dolasın.
Don't rush.
Direkt kapıya vurmaz. Şeyden, pencereden gelmez değil mi?
Yok. Vurabilir. O şuradan vurabilir bak bak.
Bence de.
Pencereden çıkmaz değil mi?
Ha yok çıkmaz oha.
<laughs>
Yatıyorum oğlum. Onu beni göremez oradan çünkü.
Ha.
Yatıyorum.
Oturayım dur. Evet. Aa 9 kişi kalmış bak.
I'm going in.
Hala ortadayım ha. Hiç kimse beni görmüyor var. Belki de atlarda dolaşıyor.
Baba bak nerede biliyor musun tam olarak? Şu evin önü tam önü.
Baba bence birinci olamayacaksın.
He?
Bence birinci olamayacaksın.
Bir de olursam gör.
<laughs> Baba abim olsaydı ya da ben olsaydım anlayacaktım da.
Aa karşı eve girdi bak bak bak.
Sıksan sıkardım bu.
Bak kurnaz ola.
Sık baba.
Ulan hiçbir tane can bomba.
Sıksan sıkardım. Aa baba çatıda sıksan sıkarsın.
Hayır hayır çıkamam bırak.
Aa iki kişiler bir takım.
Adam nasıl hareket ediyor? Aa! İki kişi gelmiş oraya.
İki kişilermiş. Bir takımmış.
Ama en azından birini öldürürüm. Buraya gelirse
Baba 6 kişi kaldı.
kapıyı kapatsaydım ya. Ay oralarda dolanıyor ya.
Adam tam önünde.
Adam yukarı çıkınca buradan vursam şok olur herhalde adam. Hayırlı. Kıyamet kopuyor.
Oo bir anda iki kişi.
Kıyamet kopuyor orada şu an. Vuran vurana. Alanda hızlı bir şey. İnşallah bana doğru alan düşer. Hadi.
Bence düşmeyecek.
Ay, gene alandayım.
Adam sana sıkıyor baba.
Nereden sıktı?
Ben de göremedim. Bir yer değiştirdiler. Aa baba üç kişiler bir takıma karşı sensin.
Sıçtım, hayırlı işler.
Aa o bakalım dur sen.
Evet arkadaşlar, babam sadece bizi tutuyor.
Baba bomba yok mu ya?
Sus ya. Hiçbir bokum yok oğlum.
Enerji bas bari enerji.
Enerji enerji hiçbir bok yok.
Orada yukarıya bas şurada.
Sargı bezimden başka hiçbir şeyim yok. Bir dur, sargı bezimden başka hiçbir şey yok. Adam benim burada olduğumu nereden gördü ya?
Yaklaşıyor dur. İki kişiler.
Ya babam ya bence birinci olacak. 3 kişi kalmış. Onlar takım ben.
Baba adam oradan vuramazsın yalnız söyleyeyim.
Camaya gelirse camı buradan vururum böyle, niye mi?
Ha, onu diyorsun. Adamlar senin nerede olduğunu
Ulan 3 kişiler grup halinde gelmişler. Sıçtık.
ver bana hani. <laughs> Yani.
Ay yürü git.
Ya bırak ya.
11
Birisini bari öldürseydim ya.
birisi saatin yok saat ne alaka? 30 yönünde.
İnşallah ölen görmüştür beni inşallah. Yoksa beni vururlardı değil mi?
Ha evet bence.
Bence görmedi. Şu an buradakiler benim burada olduğumu bilmiyor.
Baba çatı.
Harıl harıl beni arıyorlar biliyor musun? Ve ne?
Hayırlı.
Hayır. Baba.